Çok sürükleyiciymiş. Evet, anlatsana. Bir dakika. Bu gerçekten sen misin? Betty, <laughs> oh, çok uzun zaman oldu. Şuraya bakalım hele. Hoş şeyler varmış. Yok artık, o tasarım çanta. Aman tanrım. Şu çantaya bak, muhteşem. Aa, hayatta olamaz. Fırla. O benim. Öyle mi? Ver şunu bana. Önce ben gördüm, tamam mı? Artık benim. Görüşürüz. Bu haksızlık ama. Hadi gidelim. Ama bu Lego setini çok istiyorum. Bir dakika, bir bakayım şuna. Sanırım bununla bir şeyler yapabilirim. Hadi. Şunun gibi bir tabanla başla. Sonra her renkten blokları teker teker yerleştir. Şimdi birkaç şekilde daha yapalım. Hepsini birleştirme zamanı. Sanki çanta gibi oldu. Bu parçaları gördün mü? Kenarlarına sıcak silikon sür ve uzun keçeden bir şeridi yapıştır. Bu iki parçayı birbirine bağlayacak. Aynen böyle bak. Bu çantanın gövdesini ve kapağını bir arada tutuyor. Zincirini de unutma. Diğer legolara takılabiliyor. İşte bitti. Bu harika çantayı da nereden almış? Hiç buna benzer bir şey görmemiştim. Bu o mağazadaki kadın. Acaba benimle değiş tokuş eder mi? Bak da ağla şekerim. Cumartesi akşamları film olmadan olmaz. Hala bunları sakladığına inanamıyorum. Bunu hatırlıyorum. Ne harika. Bir reklam daha mı? İleri sarayım. Kumandayı buraya bıraktığıma eminim ama. Oraya nasıl gitmiş? <laughs> Gideyim de alayım. Büyük anne, iyi misin? İki savaş gördüm ben. Ama lambam o kadar sağlam değil. Bebeğim. Ne? O lambayı çok seviyormuşsun. Keşke yardım edebilseydim. Ama belki de edebilirim. İşte bunun üzerine eklemeye devam et. Kenarlarına da ekle ve yükselt. Merak etme, birazdan bitecek. Parçaların sağlam durmasına dikkat et. Onun olduğuna inanamıyorum. O elindeki de ne? Bu lambam için mi? Ampul de takmak gerek tabii. Hazır mısın? Işıkları yakalım. Sana nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. Şunu da şuradan alayım da görüp de üzülme.
Bu kahve harika kokuyor. Bu da ne? Bunlar burada ne arıyor? Fena kandırdım. Temizlenecek birkaç şey daha kaldı. Ne? Betty kendini komik mi sanıyor? Göreceğiz bakalım ha. Selam tatlım. Günün nasıl geçti? Bir dakika, annemin anahtarları. Betty, anahtarlarım oyuncak değil. Ama bu aklıma ilginç bir şey getirdi. Aklıma müthiş bir fikir geldi. Bir Lego tabanı al ve üstüne bu küçük Lego adamcıklarını tak. Ve bitti. Bak işte bu kadar. Şimdi duvara asalım. Artık anahtarlar kaybolmayacak. Onları tuttuğunuz için teşekkürler çocuklar. Ne oluyor orada? Orada ne yapıyorlar? Öf, bu haksızlık. Onları kullanabilir miyim diye sormadı bile. Sihir gibi işe yaradı. Pekala, makyajımı da yapayım. Güzel bir görünüme sahip olmadan güne başlayamam. Mükemmel. Ve son olarak da takılar. Ne? Bunlar en sevdiğim çift. Bunları düzeltmek mümkün mü ki? Bu konu hakkında bir şey biliyor musun? Küpelerim. Bunlar oyuncak değil biliyorsun. Ha? Tamam, ver bakalım. Hadi ver şunları dedim. Ne inatçı ama. Ben de senin eşyalarını alırım o zaman. Aa, haksızlık bu ama. Aa, şu renklere bak. Sanırım bunlarla bir şeyler yapabilirim. Legolardan harika takılar yapılabilir. Daha bitmedi. Ne hoş değil mi? Özel yapım her zaman en iyisidir. Ayrıca çok da benzersiz. Beğendin mi? Ben de böyle küpeler istiyorum. Olmaz. Bu da kim? Buluşmam bu akşam mıymış? Böyle gidemem. Hemen makyaj yapmalıyım. Ay! Bu ne ya? Bunları kim ortalıkta bırakıyor? Acısı da hiçbir şeye benzemiyor. Neyse, zaman kaybediyorum. Pekala, fondötenim neredeymiş? Bu fırça olmaz.
Süngerim de daha iyi durumda değil. Öf. Bir dakika, ne yapacağımı buldum. Bir Lego tabanı al ve kenarlarını böyle yükselt. Güzel. Şimdi birkaç parça daha kullanarak bunu yap. Üstüne de bir parçayı kapat. Merak etme, az kaldı. Farklı bölümleri görüyor musun? Bu parça da çekmece oldu. Artık banyoda kirli fırçalar olmayacak. Düzenli olmayı seviyor musun? Ben seviyorum. Randevum, acele etmeliyim. Lütfen dökülme. Cidden mi? Aptal Lego kutusu. Bu film gecesini mahvetmene izin vermeyeceğim. Atıştırmalıklar hazır. Evet, nerede kalmıştım? İşte döndüm bebeğim. Ay, elime kramp girdi. Bir dakika, kola kutusu. Öf, hadi ama. Belki iki tane alsam. İşe yarar mı? Bu korkunç. Sanırım bu kutuyu kullanabilirim. Alışılmışın dışında düşünmeliyim. Belki de çare bu kutudadır. Telefonun kılıfını çıkar ve Lego parçalarını uygun şekilde kes. Sonra üstüne yapıştır. Şimdi bu yuvarlak parçaları ortaya tuttur. Tutacak gibi oldu bak. Ne güzel. İşte film gecesine geri dönelim. Ah, böyle daha iyi. Komedi ve atıştırmalıklar ayrılmaz bir bütündür. Sen de Legoları bizim kadar seviyor musun? Bu müthiş tüyoları öğrendikten sonra muhtemelen daha da seveceksin. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı unutma. Bunları izledin mi? Hiçbir şey kaçırmamak için kanalımıza abone ol.